Geç gittiğimde merak ediyor, neredesin diyor, ne yapıyorsun diyor. Aynen öyle, bu bir sır. Ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım.
Hiçbir ailenin böyle olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve kargocuyu nasıl kovaladı?
Çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Birçok öğrenci şunu merak ediyor. Ya ben uluslararası bir öğrenciyim, Türkiye'den gidiyorum ve İngilizceme de zaten çok güvenmediğim için dil okulunu tercih ediyorum. Peki arkadaşlıklar nasıl bu kadar sağlam olabilir?
Nasıl sağlam olabilir? Ya karşılıklı güvenle oluyor biraz daha. Ya Türkiye'de de öyle. Enerjini tuttuğun insanla ister Karadeniz'de olsun, ister Doğulu olsun fark etmiyor. İster Çinli, ister Japon, ister Brezilyalı. O enerjiyi tutturduğun anda dili konuşamasam bile ben el hareketleriyle anlaştım ilk bir hafta. Yani göz teması kurarak hı hı ya da ı ı diyerek onlara bunu öğrettim. Artık biliyorlar. <laughs> Yağmur istemiyorsa ı ı der, yağmur istiyorsa hı hı der falan diyorlar. <laughs> Anlaşıyorsunuz bir şekilde ve dilinizi daha kolay geliştiriyorsunuz.
Aslında ortak bir dert var ve herkes dil öğrenmek istiyor.
Aynen. Konuşamamak, aynen öyle. Konuşamamak gibi bir derdimiz var. O da konuşamadığı için, sen de konuşamadığı için onun bilmediği kelimeyi sen biliyorsun, senin bilmediğin kelimeyi o biliyor ve birbirini tamamlamaya başlıyorsun.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take